Herkese merhaba, Mantrika kanalına hoş geldiniz. Bu videoda homunculus deneyini ele alacağız. Yani bir insan hayvan melezi karışımı bir şey. Yani insan spermi ile hayvan yumurtasının birleşimine çıkan bir varlığı ele alacağız. Yani aslında internette oluşan bir videolar var. Rusya'da çekilmiş videolar. Ben tahminim bunlar viral olduğunu düşünüyorum çünkü günümüzde böyle bir saçma sapanlık var. Hani insan hayvan melezi olabilir mi? Açıkçası aslında ben sokakta hiçbir hayvan meleziyle insan meleziyle bir karışımlı bir insan varlığını görmedim. Herkes aynı. Çünkü insanın ana yapısı yani D N A'sı yaratılışı buna izin vermez. Yani insan spermiyle insan yumurtası ya da insan spermiyle hayvan yumurtasını birleştirmeye çalışsan bile olmayacağını biliyorsun. Çünkü insan D N A'sıyla yani kırk sekiz kırk altı kromozomdan oluşan insan şeyi yapısı, yani yirmi üç anneden yirmi üç babadan gelen bu yapı başka bir varlığın yumurtasıyla birleşmesi asla izin vermiyor. Yani akıllı bir varlıktan bahsediyoruz. Yani D N A bile akıllı bir şeyden oluşuyor.
He just tossed them out. But by the third time he had one that was alive and moving.
Açıkçası bunu gördüğümde yani ben diyorum ki gerçek gibi gelmiyor. Yani oradaki canlının canlı olduğu belli. Belki de böyle et karışımı bir şey yapmışlar. Karışık bir et. İçine bir tane motor koymuşlar. Pilli bir motor. O et gibi şey hareket edip böyle sanki canlıymış gibi bum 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 diye. Ben inanmıyorum çünkü gerçekte böyle bir şey yok ki böyle bir şey olacaksam insan spermiyle hayvan yumurtasını birleştiremezsin. Böyle bir anatomiye izin yok. kırk altı kromozomla oluşan insanın yirmi üç anne yirmi üç babadan gelen bu yapı yani D N A. D N A buna izin vermiyor. Yani R N A bile izin vermiyor. Oradaki varlığın kendi D N A'sıyla insan D N A'sı aynı değil. Siz dışarıda melezleşmiş bir insan yapısı görmediğine göre buna izin verilmeyen bir şeyi nasıl da oluyor da gerçekte olması imkansız. Bu videonun çoğu viral. Viral olmasından dolayı işte yem atma gibi bir şeye benziyor. Yani video izlensin, tıklansın, izlensin diye odaklı. Ben inanmıyorum ya da ekranda koyduğum bir görsellik gibi. Yani açıkçası olması mümkün değil. Mümkün olmayacağı bir şeyin izlenmesi de mümkün olmasına göre bu bir viral ve yem atmadır. Yani gerçekte böyle bir şey yok. Yani bu eleştiri videomu yaptım. Yani videonun sonuna geldik. Bu video biraz kısa olacak. Zaten fazla bir eleştirecek bir tarafı da yoktu. Bir gördüm bunu bir eleştireyim dedim. Bir alayım ekrana koyayım. Böyle olsun böyle olsun diye baktım nasıl olabilir diye. Hiç gerçekçi gibi gelmemişti. Ki eleştirdim, iyi oldu. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere.